Çocuklar kitap okumayı neden sevmez? Çocuklar bazen kitap okumayı "Git odanda kitap oku" ya da "Okuyun, sınav olacak" gibi zorunluluklarla öğrenir. Sesli okuma sırasında sınıf ortamında yapılan hatalarla alay edilmesi veya olumsuz geri bildirim almak kitap okumayı suçluluk ve utanç duygularıyla ilişkilendirebilir. Bu da kitapları keşif ve keyif aracı yerine zorlu duyguların hatırlatıcısı haline getirir. Oysa kitaplar hayal gücünü ve eleştirel düşünceyi geliştiren birer kapıdır. Çocuğun ilgi alanlarına uygun kitaplar seçmek ve okuma saatlerini birlikte geçirmek okumayı daha keyifli hale getirebilir. Kitap hakkında sohbet etmek, okumanın bilgi kadar eğlence aracı olduğunu göstererek bu alışkanlığı sürdürülebilir kılabilir.